Merhaba çocuklar. Bugünkü hikayemizin ismi Delik Kova. Çok eski zamanlarda yaşayan bir sucu varmış. Bu sucu omzunda taşıdığı iki kovayla evlere su dağıtırmış. Fakat bu kovalardan birinin altında küçük bir delik varmış. Sucunun taşıdığı su kovadan yol boyunca dökülür, içindeki su yarıya inermiş. Kovalardan diğeri ise sapasağlammış. Onun içinden bir damla bile su yere dökülmezmiş. Bir gün sağlam kova delik kovaya, "Şu yaptığın işe bak, taşıdığın suyun yarısını yere döküyorsun. Ne kadar beceriksiz bir kovasın," deyivermiş. Delik kova bu sözlere çok üzülmüş. "Fazla çalışmaktan altım delindiyse bu benim suçum değil ki," demiş. Ama sağlam kovanın suçlamaları bitmek bilmemiş. Diğer günlerde delik kovayı küçük görüp dururmuş. "Senin taşıdığın azıcık su bir işe yaramaz," diyormuş. "Bence sen git de artık yerine başka sağlam bir kova gelsin." Delik kova sonunda dayanamamış. Ühü ühü diye ağlamaya başlamış. Delik kovanın ağlamasını duyan sucu merakla, "Benim güzel kovam, neden ağlıyorsun?" diye sormuş. "Ben ağlamayayım da kim ağlasın?" demiş kova. "Altım delik, içime dolan suların yarısı yola dökülüyor. Ben işe yaramazın tekiyim." Sucu kovaya gülümseyerek, "Boşu boşuna üzülüyorsun. Ben senin delik olduğunu biliyorum. O yüzden yolun kenarına bu çiçekleri ektim ya. Gelip geçerken deliğinden akan sularla onları suluyorsun. Bak, hepsi ne kadar da canlı görünüyor." Kova yol boyunca uzanan çiçeklere bakmış. Hepsi de rengarenk duruşlarıyla gerçekten çok mutlu görünüyorlarmış. Delik kova o zaman ne kadar önemli bir işe yaradığını anlamış. O günden sonra yol boyunca suladığı çiçeklerle dost olmuş. Sağlam kova da söylediklerinden utanmış olmalı. Hikaye de burada bitmiş.